Merhabalar, ben Ayşe Abla. Sevgili terazi ve sevgili akrep burçları, kahve falınızı bakmak için buradayım. Hadi bakalım, neyse falınız o çıksın falınız. Sevgili teraziler, biraz duygusallık ve biraz yoğunluk gözüküyor, yorgunluk gözüküyor. Çalışıyorsanız iş yeri stresi, iş yeri yoğunluğu sizi epeyce yormuş. Biraz enerji düşüklüğünüz olabilir. Ee, sevdiği bir insandan uzun süredir uzak kalmış olan teraziler bir haber alacaklar. Bu haberle birlikte kısmen bir rahatlama var. Hadi bakalım, Bismillah diyelim. Sevgili terazi, bazı olaylar canınızı sıkıyor. Haklı bir davanız var ve haklıyken haksız yerine düşürülmüş olabilirsiniz. Bir türlü yolunda gitmeyen bazı problemleriniz olabilir. Bu da sizin canınızı sıkmış epeyce. Sakin olun, sakinliğinizi koruyun. Ee, biraz dua edin, biraz relax olun, kendinizi dinlendirin diyeceğim. Çalışan ve iş yerinde pürüzler, sıkıntılar yaşayan terazi burçları bayağı bir canınız sıkılmış ama her şeyin hayırlısı diyelim. İnşallah düzelir. beş rakamı çıkmış. Bu saat beş olabilir, beş gün olabilir. İyi, iyi birileriyle, e, işinin ehli bazı insanlarla yapacağınız görüşmelerle bazı problemlerinizin çözümü olabilir. Nazar etkisi var. Nazar yüzünden biraz halsiz ve enerji düşüklüğü olabilir. Dikkat edin sevgili canlar. Beklediğiniz bir para haberi varsa bu birazcık daha uzayabilir. Belki elinize bir miktar geçecek. İri yarı, bıyıklı, alnı açık, yuvarlak gözlü bir adam e, ve bu adamın karşısında yine e, kendinden biraz kısa, e, kumral bir erkek. Bir de böyle bacaklarını birbirine kenetlemiş sanki. Yani bacağını bacağının üzerine getirmiş, ayakta bir yere dayanmış, ukala ukala onları seyreden genç bir adam. Bu üç kişi, üç kişi bir karar alma arefesindeler. Belki de böyle iş yerinizde bazı insanlar bir değişiklik yapacaklar. Belki birileriyle ilgili bazı kararlar alacaklar diyebilirim. Bir davası olan terazi kardeşlerimiz de dediğim gibi biraz sabır. Ee, yola gitmek istiyor olabilirsin. Adeta böyle kanatlanıp uçmak istiyorsun ama elin kolun bağlı. Bir erkek, uzun boylu, adında soy isminde A harfi olan bir erkek. Ve bu erkek büyük bir sıkıntı yaşamış olabilir. Bir rahatsızlık yaşamış olabilir. Bunun dizlerini, ayaklarının ucuna bir kadıncağız kapanmış adeta. Ve bu çocuk gitmek istiyor. Bu çocuk uzaklaşmak istiyor bazı olaylardan dolayı. Ama bir kadın, annesi olabilir, eşi olabilir, sanki adeta ayaklarına kapanmış, ne olursun gitme, ne olursun kal der gibi yalvarıyor.
Biraz böyle bir karmaşa var. Yeni kararlar almak istiyorsun. Radikal değişimler yapmak istiyorsun. Geçmişe takılma. Geçmişte yaşanmış bir ilişki seni e, duygusal yönden gerçekten çok yormuş. E, acaba diyorsun hani ya gelirse ya ararsa ve bu da senin e, gerçekten yıpranmana sebep olmuş bay bayan teraziler. Terazi beyleri, işlerinizde bir durgunluk var. Ee, geçmişten aldığınız bazılarınızın belki bir ah, bir beddua ya da efendime söyleyeyim bir kötü bir güç, bir şey yapılmış olabilir size. Hani ne oluyor, neden olmuyor? Gidiyorum, yapıyorum ama bir türlü kazancım yerinde değil diye düşünebilirsiniz. İşte bunların sebebi biraz sıkıntı ve e, huzursuzluk geçmişten kaynaklı. Anne, abla, kardeş bir arada yaşayan bazı teraziler, bir mutluluk var, bir anahtarlık çıkmış. beş altı tane anahtar, bir iş yeri kapısı açılacak inşallah. Hadi bakalım hayırlısı olur sizler için. Bir para, bir yük gelecek. Şöyle bakarsak bir sıkıntıyı yavaş yavaş atacaksın. Evet. Kafanda bazı projelerim var. Özellikle terazi beyi kardeşlerimiz. Kafanızda bazı projeniz var. Ee, hatta karşınızda üç kişi e, bunun e, planını yapıyorsunuz. İşte nasıl yapabiliriz, nereden başlayabiliriz diye. Acele karar vermeyin. Yavaş yavaş olaylar kendini gösterecektir. Bir yunus balığı çıkmış. Bir para geliyor, toplu bir para. Adında soy isminde Ferit, Fahri, Fevzi bu harflerle bağlantılı bir erkek. Güçlü bir adam, eli kolu uzun bir adam. Bu adamdan bir miktar para alabilir ve bir işinizin kapısını açabilirsiniz. Bir ormanlık alan çıkmış, yeşil bir alan. Belki buraya yakın bir yerde oturuyorsunuz. Evinizi mi değiştireceksiniz? Yeni bir ev almayı mı düşünüyorsunuz? Teraziler, evet inişli çıkışlı ama yavaş yavaş işlerinde e, rayına girdiğini görüp sevineceksiniz. E, güzel iletişimleriniz var. E, kuşlar avuçlarınıza konuyor. Müjdeleriniz var. Bazı teraziler dediğim gibi boşanma evresinde olabilirler. Çocuk yüzünden anlaşmazlık var. Nafaka yüzünden anlaşmazlık var. Sakin olun, sakince bu konunun uzmanı birileriyle konuşursanız inşallah istediğiniz olur. Şu elimin altında da net gördüğüm şekilde söyleyeceğim. Bir deve var. Deveniz de hanenize girmek üzere. Bolluk, bereket ve dileğinizin olacağına delildir. İnşallah tabii ki her şey yaratanın izniyle olur diyoruz. Evet sevgili akrep burçları, sevgili akrepler, neyse halın o çıksın falın diyelim.
Bir volkan patlayacak. Büyük bir haber, büyük bir olay olacak. Az kalmış. Arkanızdan dört beş kişi böyle hayretle bakacak. Nasıl yaptı? Bu nereden geldi? Bu bir para olabilir. Bu bir kısmet olabilir. Bu bir miras olabilir. Unutulmuş bir ödenek olabilir ama siz bile şaşırırken etrafınızdaki insanlar haset dolu gözlerle bakacaklar. Bu nereden aldı bunu diye. Hadi bismillah diyelim arkadaşlar. Şöyle. Evet, ikili ikili görüşmeleriniz var. Grup çalışmalarınız var. Yeni bir projeye başlayabilirsiniz. Gecikmiş haberleriniz var. Toplu bir para gelecek elinize, şaşıracaksınız. Diyelim ki bir iş alacaksınız. Bir iş e, teklifinde bulundular. İşte siz bir limit verdiniz kafanızda, dediniz ki yüz bin T L. Ama bunun belki iki katı bir teklif gelecek. Belki çok farklı bir iş. E, normalinde diyelim ki başkaları bu işi of çok zor nasıl yapacağız diye düşünürken e, siz tereyağından kıl çeker gibi bu işi halledeceksiniz. Bazı akrep burcu kardeşlerim mide ağrıları var, bağırsak problemi var. Benim de canım ciğerim, kızım, evladım, kardeşim hasta. Allah şifa versin inşallah. Örümcek çıkmış, örümcek ulaşamıyor ama. Örümcek ulaşamıyor. Bakın şöyle şekil olarak göstereyim size. Tavanda asılmış, size yaklaşmaya çalışıyor, sizi kapmaya çalışmış ama hiçbir şey yapamayacak. Bu hafta biraz koşuşmayla geçebilir. Bu hafta sürpriz haberlerle geçebilir. Gıda zehirlenmelerine dikkat edin. Ağız tartışmalarına dikkat edin. Aile büyüklerinden anneniz, kayınvalideniz vesaire bir ufak rahatsızlığı vardır. Onunla ilgili haberleşebilirsiniz. yirmi dört yirmi yedi Şubat arası da sanki böyle işler biraz biraz rayına oturacak gibi gözüküyor. İnşallah. Hadi bakalım sevgili akrepler. Evet, sıkıntıyı yavaş yavaş atıyorsunuz. Niyeti olanlar niyeti inşallah olacak. Şurada bir şey gördüm. Bir gözlüğümüzü takalım bakalım. Ablanız artık yaşlanmış, dört göz oldu. <laughs> Kendimle dalga geçiyorum ha. Gözlük takanla dalga geçmiyorum. Evet, Uğur, Ufuk, Utku adı soy isminde bu harfler olan bir insanla bir telefon görüşmesi yapacaksınız. Bu telefon konuşmasının arkasından da bir teklif alabilirsiniz sevgili akrepler. Elinde bir süpürge, sağı solu süpüren bazı akrep bayanları var. Sanki böyle etrafını temizliyor, etrafındaki pislikleri temizliyor. Hem kızıyor, hem söyleniyor, hem temizliyor. Ama arkasındaki balık hanesine girecek. Dev bir balık geliyor inşallah ve deven kafasını kaldırmış. Gördüğün gibi canım kardeşim.
Muradın olacak. Şanslı bir süreç maddi bakımdan, manevi bakımdan. Evet, çok laflar var, sözler var. Allah'ım, dedikodular var. Ee, Amasra, Amasya, burayla bağlantınız nedir bilmiyorum. Buralı bir insan ya da Almanya. Burada bulunan bir insandan bir para gelebilir. Bir göz aydınlığınız var. Akrep burçları sağlık problemleriniz olabilir ama maddi yönden rahatlamanız var. Göz aydınlığınız var. Sevdiğiniz insanlarla bir araya gelmeniz var. İnşallah hakkınızda hayırlısı diyelim. Söylemesi benden, takdir Rabbimizden. Canlarım, Ayşe Abla Official Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Orada ne yapıyoruz? Biz sohbet ediyoruz. Biz dert dinliyoruz. Sizi tanıma imkanım oluyor. Ee, selam en büyük takıntım. Selam vermeyenleri yayından atıyorum. Ve profilinde çocuk resmi koyanları yayınımda istemiyorum. Çünkü çocuklar özelinizdir. Onlar masumdur. Onlar sabidir, sübyandır. Onları tutup da e, lanse etmenize gerek yok. Kimse de art niyetli gözlerle bakmasınlar. Ola ki evlat hasreti çeken bir kadına denk gelir. Gıptayla bakar, farkında olmadan nazar eder. Bunları düşünmemiz lazım. Arkadaşlar, havalar çok soğuyor. Ve lütfen hayvanlarımıza ihtimam gösterelim. Onlar için bir kap su, bir kap mama bırakalım. Ee, sahiplenme imkanı olanlar varsa lütfen sahiplensinler. Hayvanlar bize Allah'ımızın emaneti, Yaradanımızın emaneti. Allah'a inanıyorum, Allah'a sığınıyorum. Her dediği benim için emirdir deyip de bir hayvana taş atıyorsa bir insan, ben onun Allah sevgisine inanmıyorum. Kimse de kusura bakmasın. Bir an önce de inşallah hayvan hakları yasamız çıkar. Ne diyeyim? Sevgi dolu, mutluluk dolu günlere inşallah. Güzel bir hafta olsun. Sağlıklı bir hafta olsun. Dualarınızda bana değer verirseniz şimdiden Allah razı olsun diyorum. Sizleri seviyorum. Rabbime emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.